Audio Jungle.
Merhabalar, ben diş hekimi Can Yıldırım. Bize sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi de implant nedir sorusudur. Bugün buna cevap vermeye çalışacağım. İmplant, vücut içerisine yerleştirilen, yine canlı bir doku olan vücut dokusu içerisine yerleştirilen cansız maddeleri tanımlar. Dental implantlar ise yine vücut içerisine yerleştirilen, canlı doku olan çene kemiğinin içerisine yerleştirilen cansız titanyumdan üretilmiş vidaları tanımlar. Bu vidalar doku uyumu olan titanyum maddesinden yapılmaktadır. Bu sayede dokuda herhangi bir reaksiyon ya da herhangi bir olumsuz iltihabi durum oluşma ihtimali daha düşüktür. Dokuyla bütünleşerek uzun vadede daha sağlam ve dayanıklı yapılar haline gelebilmektedir. Bu sebepten dolayı da titanyum maddesi sıklıkla vücut içerisine yerleştirilen implantlarda tercih edilir. Dental implantlar tamamen dişsiz hastalarda uygulanabildiği gibi sadece tek dişi eksik olan hastalara da uygulanmaktadır. O bölgede dişin fonksiyonunu ve estetiğini yeniden idame etmesine yarar sağlar. Dental implantlar yerleştirildikten sonra implantın ikinci aşaması olan protetik aşamaya geçilir. Bu aşamada porselenden, zirkonyumdan ve çeşitli başka materyallerden yararlanılır ve implantın ikinci aşamasında fonetik ve estetiği sağlayan protetik aşamaya geçilmiş olunur. İmplant tedavisinin birçok avantajı vardır. Bunlardan bir tanesi yandaki dişlere herhangi bir müdahale olmadan, dişin küçültülmesi gibi, destek alınması gibi herhangi bir müdahale olmadan sadece bulunduğu bölgedeki dokulardan ve kemikten destek alarak tedavinin yapılabilmesidir. İmplant tedavisinin ikinci avantajı da arka bölgelerde dişi tamamen eksik olan hastalarda ya da tamamen dişsiz hastalarda, yani diş desteği alınamayacak hastalarda diş desteğinin yerine implanttan destek alınarak sabit protez yapılması avantajıdır. Yani implant sayesinde aslında takma çıkartma diye bilinen hareketli bölümlü protez ya da total protezlerin kullanılması gereken durumlar yerine implant sayesinde sabit protez yapılabilir. Bir diğer yararı ise implantın yeniden çiğneme ve fonksiyon özelliklerinin idamesinde çok büyük destek sağlamasıdır. Yani implant tedavisi olmuş hastalarımız eski dişleri kadar belki olmasa bile benzer düzeyde yeniden eski diş fonksiyonlarına sahip olabilme şansına sahip. İmplantın bir diğer avantajı ise kökü taklit ettiği için diş benzeri bir etkinlik gösterir ve çiğneme ve fonksiyonda çok büyük yarar sağlar. Bir diğer yararı ise hastalarımızın dişlerini kaybettiği ve bunun çok büyük estetik problemler yarattığı durumlarda o bölgede estetik anlamda yeniden başarının sağlanabilmesi için büyük destek sağlamaktadır. İmplant bu ve buna benzer birçok yararı da bulunmaktadır.